Merhaba arkadaşlar. More to Read 2 kitabından metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 55 numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin adı Unschooling, okula gitmeme olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Metni okuyunca daha iyi anlaşılacak. Unschooling is a concept, okula gitmemek ya da okul dışılık is a concept, bir kavramdır. Which is relatively different from homeschooling, ki bu nispeten farklıdır. From homeschooling, evde öğrenim görmekten. Although, her ne kadar both have the same general principle in mind, her ne kadar her ikisi de akılda aynı genel prensibe sahip olsa da. The goal is to give your child more individualized attention. Amaç çocuğunuza more individualized, daha bireyselleştirilmiş eğitim vermektir. With a more flexible school routine, daha esnek bir okul rutini ile. Where homeschooling and unschooling differ is, evde öğrenim görme ile okul dışılık, yani okulun dışında öğrenim görmenin farklılık gösterdiği yerdir. Neresidir? In scheduling and approach, programlama ve yaklaşımdır. Homeschooling, evde öğrenim görme, typically offers, tipik olarak sunar. A more formalized curriculum, daha resmi bir müfredat, evet, daha resmi bir müfredat sunar. Depending on the parents, anne babaya yani ebeveynlere bağlı olarak. Unschooling, okula gitmeme, okul dışı eğitim, on the other hand, diğer taraftan, looks at life itself, hayata kendisi bakar. As the format, bir format olarak bakar. Through which children can learn, ki bu format içerisinde çocuklar öğrenebilirler. For example, örneğin, a homeschooling family, evde eğitim, öğretim veren bir aile, might choose a workbook or lesson plan, bir çalışma kitabı ve ders planı seçebilir. To learn more about insects, işte böcekler hakkında daha fazla öğrenmek için. Whereas, diğer taraftan, an unschooling family, yani okula göndermeyen bir aile, will take a walk in the woods, ormanda bir yürüyüşe çıkacaktır. And learn hands-on, ve uygulamalı olarak öğrenecektir.
Homeschooling families, evde eğitim veren aileler, okul eğitimini evde veren aileler may also choose hands-on learning. Also onlar da uygulamalı öğrenmeyi seçebilirler. But unschooling families, ama okula göndermeyen aileler do so far more often, bunu daha çok yaparlar. Far more often, çok daha fazla demek. Bunu çok daha fazla yaparlar. While both options provide a flexible learning environment, both, her iki opsiyon da esnek bir öğrenme çevresi, ortamı sağlarken, başında while var bunun, the unschooling option, okula göndermeme opsiyonu can be made, yapılabilir, more child friendly, daha çok çocuk dostu yapılabilir. Children learn best, çocuklar en iyi öğrenirler, when they are ready, hazır olduklarında, and ve when learning is made fun, ve öğrenme eğlenceli yapıldığında. In fact, aslında this is what unschooling is all about. Aslında okula göndermeme ile ilgili her şey budur. Ya da okula göndermemenin özü budur. Moreover, bundan da öte, an unschooled child, okula gönderilmeyen bir çocuk is able to proceed at her own pace, kendi adımlarıyla, kendi tarzıyla ilerleyebilir. Proceed, ilerlemek. In order to get a diploma or an official certificate, bir diploma ya da resmi bir sertifika almak için state requirements, devlet gereklilikleri must be met, karşılanmalı, burası pasif. In terms of taking formalized tests, in terms of bazında demek, işte resmileştirilmiş testler, sınavlar olma bazında devlet gereklilikleri karşılanmalı. And these vary with each state, ve bunlar her eyalete göre farklılık gösterir. But it is easier to move on at your child's maturity level with unschooling. Ama okula göndermemeyle ilerleme daha kolaydır. At your own child's maturity, sizin kendi çocuğunuzun olgunluk seviyesine göre. One other advantage of unschooling, okula göndermemenin bir diğer avantajı involves, içerir. The age at which children learn to read, Çocukların okumayı öğrendiği yaşı içerir. The formalized school environment, resmi okul ortamı, will demand it, bunu talep edecektir. By a certain age, belli bir yaşa kadar. As may a homeschooled environment, ki bu evde öğrenme ortamı içinde geçerli olabilir. Unschooled children, okula gönderilmeyen çocuklar, on the other hand, diğer taraftan, learn to read whenever they are ready, her ne zaman hazır olurlarsa o zaman okumayı öğrenirler. Regardless of what other children of their age doing, işte kendi yaşlarındaki diğer çocukların yaptıklarından bağımsız olarak, regardless of, ilgisiz olarak, bağımsız olarak. Having a more flexible routine, daha esnek bir rutine sahip olmak, is ideal for families, aileler için idealdir. Hangi aileler için? Şimdi bunu tanımlayacağız. Needing flexibility in scheduling, işte programlamada esnekliğe ihtiyacı olan aileler için. Rather than needing to proceed at lessons each school day, her bir okul gününde, each school day, derslerde ilerlemeye gereksinim duymaktan ziyade, and corresponding learning with the exact times, ve öğrenmeyi kesin zamanlarla, kesin net zaman dilimleriyle ilişkilendirmekten ziyade, of the public school schedule, yani işte kamu okulunun müfredatının kesin zamanlarıyla ilişkilendirmekten ziyade, an unschooling family, okula göndermeyen bir aile, can school, öğretim yapabilir, whenever and wherever they want, her ne zaman isterlerse, her ne zaman ve nerede, her nerede isterlerse. Whenever, her ne zaman, wherever, her nerede. Suppose your family will be taking a vacation. Farz edin ki aileniz bir tatil yapacak during October, Ekim boyunca, while other children are in school, diğer çocuklar okuldayken. Your kids, sizin çocuklarınız, can learn on the road, yolda öğrenebilirler, on the road, and have fun too, ve eğlenebilirler. Every little bit of life, Hayatın her küçücük bir anı diyor, little bit of life, provides a learning opportunity, bir öğrenme fırsatı sağlar. When you stop for supper on vacation, tatilde akşam yemeği için durduğunuzda your children will learn social skills, çocuğunuz sosyal becerileri öğrenecektir in a restaurant, bir restoranda, and how to estimate ve estimate hesaplamak, nasıl hesaplayacağını, how to estimate portions and sizes of meals, yemeklerin porsiyonlarını ve ebatlarını nasıl hesaplayacağını öğrenecektir. They can also learn, onlar aynı zamanda öğrenebilirler about the change of money, para alışverişini, exchange of money, yani hesabı kitabı deriz ya biz Türkçe'de, öğrenirler. And budgeting in the family ve ailede bütçe yapmayı öğreneceklerdir. Rest areas, dinlenme alanları along your route, rotanız üzerindeki, can provide unique learning opportunities for kids, çocuklar için eşi benzeri olmayan öğrenme imkanları sağlayabilir. Provide. Regarding nature and history, doğa ve tarihle ilgili olarak. Many road stops, birçok yol durakları, have factual information, gerçek bilgiye sahiptir. About the area you are traveling through, yani içerisinde seyahat ettiğiniz bölge hakkında. And your children, ve çocuklarınız, will most probably remember, yani büyük ihtimalle hatırlayacaktır, most probably remember the place more easily, bu yeri daha rahatlıkla, since it was not read in a book, çünkü o evet bir kitapta okunmadı, and was more of an experience, ve daha çok tecrübe edildi. Staying in motels can also provide learning for your kids. Motellerde kalmak da aynı zamanda öğrenme sağlayabilir çocuklarınız için. When they watch the news in different parts of the country, onlar ülkenin farklı kesimlerinde haberleri seyrettiklerinde. A student in a formalized school structure, resmi okul yapısında, ortamındaki bir öğrenci, may read about the 50 states, 50 eyaleti öğrenebilir. Yani 50 eyalet hakkında okuyabilir. But your kids, ama sizin çocuklarınız, will learn everything by living it. Her şeyi onu yaşayarak öğrenecekler. Children are most receptive.
Receptive, alıcı demek, öğrenmeye açık demek. To learning, çocuklar öğrenmeye en çok açıktırlar. When it is made fun, eğlenceli yapıldığında, and interesting ve ilginç hale getirildiğinde, and provides real life experience ve gerçek hayat deneyimleri sağladığında. Why not put a few minutes aside to consider unschooling? Neden birkaç dakikanızı put aside ayırmak demek, ayırmıyorsunuz to consider unschooling, okul dışılığa diyebiliriz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.